Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün geç kalmama rağmen video çekiyoruz. Arkadaşlar şimdiden videonun konusunu söyleyeyim. Kendimi köylülere adıyorum. Yani köylülerle bu bölüm full köylülerle ilgileneceğim. Bir de önceki ben video dışı şey yapacağım demiştim. Bunlara gittim, biraz uğraştım. Bir saat gibi bir şey galiba. Tam hatırlamıyorum. 2-3 gün önce yaptım çünkü. Bu arkadaşımızdan artık kürek alabiliyorum. Evet, çok önemli. <laughs> Bir de 45 tane zümrüt kastım. Of, çok çok yorucuydu. Şu arkadaşımız da zümrüt yaptı. Bunlara eşya toplamak ölüm gibiydi. Şunları alıyorum. Benim çanklarım yüksek. Bir dakika, çanklarımı kısmam lazım. Sanırım oyunum kasıyor çünkü. Video dışı ayar yapmayı az kalsın video karaktersiz başlıyor. Yok. Hazır. Tamam, sen yatabilirsin. Sen ne veriyordun? Dur bir. Ne veriyorsun kardeş? Sen ilk seni maxlayacağım. Bir kalkan ver bir de. Genel alacağım. Peh ya, hala bu yok. Attım bunu yenele. Bunu nasıl fark ettin? Fark etmedim, sen önüme çıktın. Bir de galiba oyun huzurlu da onu düzeltmem. Evet. Kolay al. Oyun artık o kadar zorlaşıyor ki. Evet. Der demez şey çıktı. Bunda keskinlik mi var? Çarpı. Çarpı ne işe yarıyor? Hala çok fazla bilmiyorum. Aldım. Şükür şu kafayı da aldım en azından. Aha, iskelet. Gel bakayım. Aa, dur. Ya silah yapmam. Ben silah yapacaktım. Bu arada silah masarını da yaptım. Şimdi aklıma geldi. Şuradalar. Aslında silah da craftlayacaktım da videoyu bekledim onun için. Dur, kim geliyor? Oyunum kasıyor. Kendimi köylülere adayacağım dedim. Şu an köylüler bana adıyor bildiğin. Ay, öleceğim bu gidişle. Bir de tüm şeylere nasıl adı neydi tamir basacağım onu da bilmiyorum. Hiçbir şey planlamadan videoya başladım. Benim olayım bu. Oo, neden? Ne yapmaya çalıştığını gördüm işte, yaptı. Senin ben zaten şu an içimden geçen kişi de sensin.
Şimdi bana gereken şeyleri hiçbirini hatırlamıyorum. Sabah olmasını bekliyorum şu anlık. Bu arada izlenmeler <laughs> düşmüş. Onu sonradan fark ettim. İzlenmeler yükselse daha iyi olur. <laughs> Şu an bunu demek biraz garip geliyor. Ya izlenmeler yükselse çok daha iyi olur. Çünkü yani aşırı fazla takipçisi olmayan biriyim ben. Ben Enes Batur falan değilim. Bir olayım yok, sadece öylesine dedim. Oradaki tüm köyleri bayağı bir şey yapmam lazım. Çiftleştirme bilmem ne bilmem ne. 50.000 tane şey yapmam lazım. Daha fazla zümrüt toplamam lazım. Kalenin yapımına başlamam lazım. Ne zaman başlarım bilmiyorum. Çünkü çok zor oluyor. Bir de 100. güne geldiğimizde bir oylama olacak yatma kuralını kaldırmak için. Ben yoksa hiçbir şey yapamam. Bunu herkes bildiğini düşünüyorum. Bunu herkesin bildiğini düşünüyorum. Yani yatmama kuralı kalkacak öyle bir şey olursa. Ama yarı yarıya işte. Öyle bir sıkıntı olacak. İsterseniz tamamen yatarım. Ama yarı yarıya olması sizin için de benim için de daha iyi olur. Ya benim için olmaz da. Her neyse. Siz eğlenin diye ben bu kanalı açtım. Bir de bir süre sonra para kazanmak için. Aa! Aa, kartopu var. Al bunu. Şimdi bir aşağı ineyim. Benden ne istediklerine bakayım. Ne istiyorsunuz kardeş? Köpeğin üstüne yanlışlıkla şey koydum. Ben bu köpeği bulana kadar ölmüştüm. Şimdi sen kazma mı satıyorsun? Kazmaya daha fazla ihtiyacım var. Evet, sen kazma satıyorsun. Elmas bul. Ya, neyse. Pardon arkadaşlar. Nether'a gidip o zaman ben çakıl kasmam lazım. Arkadaşlar buraları hızlandırmayı düşünüyorum. O yüzden ölüm vakti geldi benim için. <laughs> Ah, sonsuza dek çakıl kasmaya gidiyorum. Yanıma keşke bir şey alsaydım. Çakılları gördüğümüzde demektir ki benim mesai başlar. Yani saatlerce çakıl kasmaya başlayacağım. Ah, öldüm ben. Evet, çakılları gördüğümüze göre benim mesai başlar. Buralar hızlanmıştır. Ah, daha başından öldüm.
Neyse. Buraların hepsi hızlanmış şekilde siz göreceksiniz. Benim en az 20 dakikamı alacak. Allah'ım öldüm ben. Her neyse yapacak bir şey yok. O zaman hadi bura hızlanıyor. Kesme şansım da var ama kesmek istemiyorum. Kesersem daha kötü olabilir. Hızlandırmak tercih etmek istedim. Neyse. Hadi hızlan. Dur. Şuraya yanlışlıkla. O kısım duruyordur. Umarım. Hihi. Neyse. Ben burada öylesine konuşacağım zaten. Her türlü. O yüzden konuşayım. Çünkü buralar yok. Hızlandırmış şekilde. Of. YouTube yorucu. 20 dakikayı buraya harcamaktansa kesmeyi tercih ederim. Bir de hiç edit yapmadığım anlamına geliyor. Şimdi başlatmışımdır büyük ihtimal, hızlandırmayı bitirmişimdir. Evet, bizim dost tekrar geldi. Ama hareket edemediği için geberecek. Evet. Ah, neyse tekrar hızlan. Bir daha olursa o kısmı hızlandırmayacağım. Ya hikayenin de senin de neyse. Ah. Neyse bunlara kırarken biraz konuşayım en azından. Çünkü full şey yapmak biraz şey kötü hissettiriyor. Hızlandırmak. Daha yeni 3. falan dakikadayım ama her neyse. Bunların hepsini kıracağım. Of, kesinlikle öleceğim. Bu arada her kürek kırıldığında yeni kürek almam gerekiyor. Of. Daha netherite arayacağım. Onu yapacağım. Bunu yapacağım. Ah, öldüm ben. 13 tane.
Burada full konuşacağım. Arkadaşlar nasıl desem. Hafta sonu bir gün yayın yapacağım, haberiniz olsun. Akşam mı sabah mı daha ona karar vermedim. Diğer videoda karar veririm, söylerim. Umarım. <laughs> Umarım opsiyonel. Abi. Durun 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 durun. Yaklaşma. Bak yaklaş. <gasps> Geber. Buraları da hızlandırabilirim ama ya konuşmak istiyorum biraz da ya. Fazla hızlandırdığımı düşünüyorum. En fazla 3 dakika. Yani anlayacağınız o yüzden birazcık konuşacağım falan fistan. Anlarsınız. Koyun bulmak zor ama alabileceğim bir şekil yok. Ne diyor? Oyun başlasın. Başlamasın. Heh, gel. Gece gece yüzme fırlamış. Kafasını çaldı. Ha, bir de artık en iyisi ben şeyin. Ha bak şurası güzel. Kalenin temelleri için etrafı açmaya başlayayım diyecektim tam. En güzel yeri buldum. Bura bayağı iyi. Ben düzleştim. Ya sen de mi? Ya bir git. O zaman şuraları hepsini parçalamaya başlıyorum. Şu normale benziyor. Her şeyi oraya sonra da taşıyacağım. Köylülere şeyde huzurlu da taşıyacağım tekrar. Huzurlu dışı taşımam mümkün değil. Merhaba Slenderman. Yaklaşma. Korkutuyor. Dibime geldi, kayboldu. Bu adam da bir garip. Deli mi acaba? O kısımları hızlandırmışımdır. Ama şu an bu kısımları hızlandırmayacağım. Çünkü konuşacağım. Yayında isteyenler gelebilir. Ama yani nasıl desem bilemiyorum ki. Dilim şey. Dilim bilmem ne. İşte bir şey. Boş verin. Ya boş verin. Ben buraları da hızlandıracağım. Hızlandırmışımdır. Arkadaşlar ben burayı şimdilik şey yapmışımdır. Ben şimdi size yapacağımı söyleyeyim. 2'ye 2 falan burayı her zaman çakıl kıracağım. Ardından burayı kıracağım filan fastan pastane filan öyle anladınız. Umarım.
Yani buralar bitince gelirim ya, bırak. Boşver. En az 20. dakikada öldüm ben. Neyse. Hızlanmıştır. Evet, oyunum daha çok kasıyor. Aa, dur burayı hızlandırmamışım umarım. Bak bak bak. Bakın beni kim izliyor. Hatta geliyor. Ay kıyarı, ay kıyamam. Neyse. Burada tekrar hızlandırmışımdır. Bak. Tekrar izliyor ya. Kardeşim ben ne alıp veremediğim ne? Heh, ben ne alıp veremediğim ne? Git ya. Heh heh. Vurdu bir de. Ya umurumda değil yemin ederim. Yerin altına gireceğim yoksa bu beni öldürüp duracak. Evimde girsem daha iyi olur şimdilik olan. Neyse buraları hızlandırmamışımdır. Yani bir kısmını hızlandırdım videonun, bir kısmını hızlandırmadım. 26. 27. dakikada keseceğim videoyu. Hiçbir fikrim yok. Evet, bize arkadaşlar 2-3 tabela vermişler. Heh. Ne var? Sessizlik, korku. Ah bana ne. Okumuşsunuzdur siz de umarım. Bir kere öğrenecek. Öyle bir şey yazıyor. Hı. He. Yeni evime misafirim de bana bir şeyler bırakıyor. Dikkat et. Oyun başlasın. Hı. He. Cesurluk bile kurur gibi bir şey yazmış galiba. Sen niye bunu ters yazdın? Ay. Ay suda yaş... O ne kanka? Ne diyorsun ya? Hayır hayır Creeper lütfen yapma. Bunların hepsi sabah gözüyle okusam çok daha iyi olacak. Şu an bir de oyunum çok pis kastığından dolayı... Ya bir git ya. Ben lambamı alacağım, aşağı kıracağım, kill kasmaya devam edeceğim, o kısımları da hızlandıracağım. En azından sabah olana kadar. Konuşmak çok yorucu. Sessiz kalmak istiyorum birazcık. Telefon çalıyor. Kimi de aradığını biliyorum. O yüzden açmayacağım. Bizim o şey arıyor. Bizim dikizci beni dikizleyen şey var ya, sakat. O arıyor. Ya rica ediyorum bir gidin. Orayı kırdıysa seni çok pis söylüyorum. Tamam öldür.
Hızlıca şuraya kıracağım. Nerede ora? Hı. Ben buraya hızlandırırım. Size her şey bittikten sonra görüş. Ölüm gibi gelen bir saat sonrasında geri döndüm. Gerçekten ölüm gibiydi. Şurada birisi var. Umurumda değil yemin ederim. Ölüm gibi geçti. Bir saat boyunca bununla ben uğraştım çünkü gerçekten. Bana vuruyor. Gelme. Lütfen. Yarım saat. Yarım saat o kayıt olduğunda kapandı kayıt. Telefonunki en fazla bir saat, yarım saatmiş. Öğrendiğimde iyi oldu bunu. Yarım saatlik bir video yapamayacağım. Yarım saatten fazla bir video yapamayacağımı öğrendim. Oh, Allah'a şükür. Allah'a şükür bitti. Ya son 4 tane kaldı. Şimdi başlatmayın 4 tanesini. Gram uğraşacak halim kalmadı. Ben hemen şurada bir 10 dakikalık kayıt alacağım. 10 dakika sonrasında yemin ederim ki videoyu kapatıp ya uyurum ya da farklı bir şey yaparım. O kadar şu an yoruldum ki. Ah. Yani sadece 40 oy yapmak çok sıkıcı bir de. Ama yarım saat hızlı geçti. Çıkmak yok. Bir de velet nerede? Yok. Onu demeyecektim de. Bak kilci olmuş bu arkadaşımız. Kanka ben seni kilci yapmaktan <laughs> vazgeçtim. Ben seni okçu yapacağım. Şeylerimi ele benim sen. Çünkü sen de bak bu da bu istemiyormuş. Bu lav istiyor. Buna lav bulur. Sen ne istiyorsun? Bak bu da istiyor. Zaten benimki. Sat bir şunları. Son bir tık. A, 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 kalbimden 10.000 parça kopuyor şu an. Gitmeyin. Ha, onu video dışı yapacağım. Hatta bir dakika. Ben hemen bir okçu masası yapıyorum. Okçular 10 taneye 10 zümrüte bir tane şey yapabiliyor. Hemen oradan ayarlayayım. Ben ölmeyi bu sefer reddediyorum. Merhaba kardeş. Daha bir evim olmadığı için bunları sandığın altına sakladım. Şuradan şunu. Aa doğru lan demir, doğru. Demirlerim yanımda değil. Okçu masası için ne lazımdı? Hemen yapmak istiyorum. Kolum çok pis ağrıyor. Zaten hemen şuradan odun.
Kardeş şimdi kilciliği milciliği boş ver. Benim hemen bir şey okçuya ihtiyacım var. Dur. Kilim yetmiyor. Ay çakılım yetmiyor. Hemen bir yine bir stek çakıl alıp gelelim. Ölüm gibi gelen bir saat sonrasında ah kolum ağrıyor. Var ya bu YouTube harcadığım zaman okul harca şeye her şeyi tekrarlamayı falan harcasam profesör falan olmuştum. Ama YouTube daha önemli. Benim için. Yapma. Bak yapma. 2-3 tane şey alıp gitmem lazım. Yapma lütfen. Aa, gelme lütfen, gelme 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 gelme. Bir de bu ruh kumları da yavaşlatıyor. Of, öldüm. Ölmedim. Arkamda mı? Değil. Hemen bir şuradan 30 tane kırayım. Sonra Allah'a şükür deyip şu bölümden çıkabiliyorum. Artık buraları hızlandıramam. O kadar yoruldum ki. Edit yapmayı unutacağım bu gidişle. Umarım unutmam. O kadar sahneyi kimse izlemek istemez. Gerçekten çok sıkıcı çünkü. Ben yaparken sıkıldım. Size izletmeyeyim diye keseceğim. Bu arada keseceğim. Hızlandırma fikrini vazgeçtim. Çünkü o kadar diye saçma saçma sesler çıkacağına kesmeyi tercih ederim dedim. O yüzden keseceğim, haberiniz olsun. Şuradan bir 30 tane topla. Ölüm gibi gelen bir saatin ardından evet öldürebilirsin. Şükür. Şimdi aşağı iniyorum. Kilciyi çıkartıyorum. Okçu veriyorum. Lütfen ilk seviyesinden yapıyor olsun. Ben gidip onun için bir de odun kıramam. Uf, çünkü öldüm ben, öldüm öldüm. Pardon arkadaşlar, biraz şey yaptım. Biraz öfke patlaması. Bunu tek gören benim değil mi? Kardeş siz hanginiz şey alıyordu? Şu arkadaşımızı boş verin. Hangimiz? Kanka sen mi? Ha, bu şey yanlış mesleği almış. Sakın yatma. Yatma.
Şunu kır. Kardeşim yatma yatma. Sen hangisini aldın? Minecraft'ta köylüler hakkında bilgim az. Hangisini aldın? Ya kardeş bir yatma yatma. Senin şeyini bulmam lazım. Seni o meslekten sökmem lazım. Sus be. Şu an çok yorgun bir şekilde bunu devam ediyor. Ha. Bunun dışı bir şey kalmadı yani. Heh kardeş kalk. Al hemen. Aldın mı? Bu ne? Ya oğlum sen emin miyiz şey almadığını? Almadıysan çok pis kafana vurasım geliyor şu an çünkü. Senin ben neyse. Bu masa olduğuna %85 eminim. Kardeş bak. Bu adamı öldürür. Ben bu gidişle bu adamı öldürürüm. Bak. Al şu mesleği. Bunu da kıracağım. Alacaksın o mesleği kardeş. Şükür. Video bitti, video video. Sen niye yarım saat sonra alıyorsun mesleği? O ses nasıl çıktı sorgulamayın. Kalk kalk. Hemen hemen. Hani öyle bir şey yaptığına eminim. Duruyorsun. Dur dur. Bak yatağını kırarım. Ya bir kes sesini. Bu gidişle en az 30 dakika olacak bu video. Ama bu köylüyü mesleği vermeden ben oyundan çıkmıyorum. Gerekirse video dışı veririm. Gel. Ya kanka sizin öyle bir şey yaptığınıza eminim. Köylü ticaretini açmadığıma göre. Gel şuraya. Al şunu. Lütfen ver. Lütfen lütfen. Oh, what is there in honor within? Şükür Allah'ım, Allah'a şükür, Allah'a şükür. Geç yat. İyi uykular canım köylüm. Yat. Yat. Hemen yat. Biraz önce adama sövüyorduk. Şu an canım oldu. En azından yanlış da bilmediğimi öğrenmiş oldum. Gerçekten gelmiş yeni güncelleme. Ya sen de biz... Neyse. Ağzımı açmayacağım.
Koy koy. Koy, ölmezsin, koy. Burada ne var? Burada bir şey yok. Bak Fener, senin ben bu gidişle. Geber. Bak videoyu bitirmem lazım, geber hemen. Veya yok ol filan. Sabahtan beri buna uğraşıyorum bildiğim. Bir saat oldu. Geber. Allah'ıma bin şükür ya. Kalk. Oyunum kastı. Kalk kardeş. Sonunda. Sonunda. Ay, şimdi de şeyim yetmiyor. Başlayacağım ben sizin gibi köylülere. Aa, öldüm ya Rabbim. Neyse şey sandıkta var. Diğer bölüm artık kazmayla başlıyorum. Allah'ıma bin şükür. Ah, arkadaşlar bunu dediğim için çok mutluyum. <clears throat> Video bu kadardı. İzlediği için teşekkürler. <laughs> İzlediysen beğenip abone olursan sevinirim. Yapmazsan canın sağ olsun. Yani video bu kadardı. Hadi. Bay bay. Bir anda ses nasıl öyle değişti sorgulamayın. Edit yapana kadar da öleceğim. Her neyse. Hadi bay bay.